Dünyanın her tarafında yeni bir salgın olan koronavirüsü korkusu hakim. Gün geçtikçe vaka ve ölü sayısı artıyor. Ancak insanlık tarihi bu korkuya yabancı değil. Dünya tarihine baktığımızda binlerce insanın ölümüne sebep olan onlarca salgın yaşandı. Şimdi o salgınları tekrar hatırlayalım istedik. İnsanlık tarihinde en çok can alan salgın veba oldu. Özellikle Roma döneminde milyonlarca insanın hayatına sebep oldu. Orta Çağ'da veba, Çin'den tüccarlar sayesinde gemilerle özellikle Avrupa'ya taşındı. İnsan vücudunda meydana getirdiği yaralar sebebiyle kara ölüm adı verilen veba, Avrupa nüfusunun üçte birini yok etti. Anadolu'ya da sıçrayan veba, başta İstanbul olmak üzere o tarihte dünya üzerinde yaşayan yüz milyon kişinin ölümüne neden oldu. İnsanlık tarihinin en çok can alan ikinci salgını İspanyol nezlesiydi. Domuz gribinin alt türlerinden olan İspanyol gribi, bin dokuz yüz on sekiz yılı içinde ve sonrasında elli milyon kişinin hayatını kaybetmesine sebep oldu. Bu sayı aynı dönemde yaşanan Birinci Dünya Savaşı'nda ölen insanların neredeyse üç katından fazlaydı. Salgın Amerika'da başladı ve Türkiye'ye de yayıldı. Salgına İspanyol gribi denmesinin sebebi ise salgını sadece o dönemde İspanyol gazetelerinin haber olarak vermesiydi. Çünkü İspanya Dünya Savaşı'na katılmamış, gazeteler sansür uygulamamıştı. İspanyol gribi kadar etkili görülen başka bir salgın ise AIDS'ti. bin dokuz yüz seksen bir yılından bugüne kadar otuz bir milyon insanın hayatını kaybetti. Hastalık için tıbbi çalışmalar o gün bugündür devam ediyor. Ancak hastalığın kesin bir tedavisi bulunamadı.
AIDS'in en bilinen buluşma şekli ise cinsel ilişki. Belki bugün birçoğumuzun unuttuğu çiçek hastalığı da salgın halinde çok sayıda insanın hayatına mal oldu. Avrupalı emperyalist istilacılar Amerika kıtasına taşıdıkları çiçek mikrobunu yerli halka bulaştırdı. Hatta İngilizlerin çiçek mikrobu taşıyan battaniyeleri Kızılderililere bilerek dağıttığı ve bir soykırım uyguladığı bugün bile iddia edilmektedir. Dünyanın farklı coğrafyalarında çiçek hastalığından yüz milyon kişi öldü. Ve şimdi yaşlı dünyamız yeni bir tehdit altında. Bilimsel adı kovid on dokuz olan ancak dünyada tanınan ismiyle koronavirüs. Modern dünyamız bu salgın konusunda çaresiz. Kapatılan sınırlar, alınan tüm tedbirlere rağmen koronavirüs insanlığı tehdit ediyor. Dünya bu salgınla baş etmek için tüm toplantıları, organizasyonları iptal ediyor. Salgına hazırlıksız yakalanan birçok ülkede maske ve dezenfekte malzemesi bulunamıyor. Bütün bunların yanı sıra salgının henüz bir tedavisi yok. Ancak bu salgını önleme yolları var. İsterseniz bunlara bir göz atalım.
Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüs ile mücadele ediyor. Dünyayı saran bu sorunla mücadele ederken dikkate almamız gereken bazı önlemler var. İşte tüm Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak on dört kural. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovalayarak yıkayın. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az üç dört adım mesafe koyun. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Yurt dışından döndüyseniz ilk on dört günü evde geçirin. Ziyaretçi kabul etmeyin ve kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına da maskesiz girmeyin. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Sık kullandığınız yüzeyleri her gün temizleyin. Hiçbir kişisel eşyayı ortak kullanmayın. Kıyafetlerinizi yüksek ısıda yıkayın. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının.
Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin. Dengeli beslenin. Uyku düzeninize dikkat edin. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin ve maske takmadan dışarı çıkmayın. Ateş, öksürük, nefes darlığı şikayetleriniz varsa bir sağlık kuruluşuna başvurun. Risk almayalım. Gerekeni yapalım. on dört kurala uyarak koronavirüsün ülkemizde yayılmasına engel olalım. Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.